Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Matoz. Bugün sizlerle beraber e, Tuvalet Tower Defense oynayacağız. Ama böyle çekeceğim. Telefonla çekeceğim direkt. Bilgisayar burada görüyorsunuz. E, iyi bir kayıt uygulaması varsa para parayı görüyorsunuz bakın. Yani iyi bir bilgisayarda kayıt uygulaması varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bayağı ben gidip geliyorum ya, bekleyin. Şöyle koydum, umarım çekiyordur. Bunu biraz böyle yapayım. Hı. Hadi bakalım şimdi buradan açacağız. Bu kaçlık? Burada şansı sıfır nokta sıfır bir. Burada şansı yine sıfır nokta sıfır bir. Ben bundan açacağım. Açıyorum. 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 Açtım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.